Toygar, nineler ve torunları başlayacak şimdi. Onu açar mısın? Rüya'yı da çağır, o da izlesin bizimle.
Onun yarın dans gösterisi var ya nineciğim, son provayı yapacaklarmış. Hmm, Çıkmak üzeredir şimdi.
Ben çıkıyorum. Yarına plan yapmayın sakın. Dans gösterim var, unutmayın.
Unutur muyuz hiç? Kendine dikkat et.
İyi provalar kardeşim. Görüşürüz.
Görüşürüz. Siz de kendinize dikkat edin. Ne de muhteşem bir gün.
Rüya mesaj atmış. Gösterisi bir saat erkene alınmış. Planınızı buna göre yapın diyor.
Tamamdır Murat. İşte geldik. Akşam alırım seni. Birlikte eve geçeriz.
Tamamdır. Görüşmek üzere.
İşte geldim. Her şeye rağmen hayat devam ediyor.
Mehmet Bey seni odasına çağırıyor Berna.
Yine ne isteyecek acaba? Beni çağırmışsınız.
Sistemde bir karışıklık olmuş. Bu karışıklığı tespit etmeni ve başka bir hata olmadığından emin olmak için bütün dosyaları incelemeni istiyorum.
Mehmet Bey, bu çok uzun zaman alır. Yarın için sizden izin almıştım. Kızımın dans gösterisi var ve geleceğim için çok heyecanlı. Uzun süredir sizden izin de alamıyordum. Yerime başka birini görevlendirseniz olmaz mı?
Sen yapacaksın. İşte o kadar. Yarın kızının gösterisine gidebilmek istiyorsan bugünden bitir. İtiraz istemem. Çıkabilirsin.
Peki, iyi günler Mehmet Bey.
Canan, Berna'nın suratına baksana. Yine iş kitlenmiş anlaşılan.
Akşamüstü yürüyüşe çıkalım mı Berna? Hem hava alır hem de sohbet ederiz. Moralin de yerine gelir.
Çok iyi olur Yağmur. Biraz yürüyüş bana iyi gelecek.
Mehmet Bey hak ettiğim izni vermiyor ve üstüme fazla iş yüklüyor. Bu çok yorucu hale geldi. İşten çıkmayı çok düşündüm ama iş bulmak kolay değil ki. Ne yapacağımı bilemiyorum.
Berna, şunu sakın aklından çıkarma. Ülkemizde yasalar kapsamında haftada kırk beş saatten fazla işçi çalıştırmak yasak. Aynı zamanda işçinin haftada en az bir gün tatil yapma hakkı var. Birçok ülkede çalışanların hakları yasalarla güvence altına alındı. Bunlar senin hakların ve hakkını sonuna kadar aramalısın. Bütün işçiler adına ben de her zaman yanında olacağım ve mücadelene destek vereceğim.